Alo.
Alo.
Hayırlı geceler.
Merhabalar.
Hayırlı geceler.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Biz de çok iyiyiz.
Biraz uykulu ve yorgun.
<chuckles>
Kaç yaşındasın?
Senin için söylüyorum bunları. Kendim için değil. Kendim bomba gibiyim şu anda.
Yirmi üç yaşındayım.
Bence yanlış bir tespit yaptın. Şu an uykun var mı?
Benim uykum yok.
<laughs> Öyle de söyleyince bir şey oldu yani.
<chuckles>
Bir ton değişik oldu.
Yorgun musun peki?
Hayır, yorgun değilim. Bütün gün yüzdüm ama yorgun değilim.
Senin bu yüzde yüz tespitlerin beni bitiriyor ya.
Yanıldık patron, ne yapalım ya.
Öncelikle sana, sonradan gelen tüm izleyicilerimiz, canlarım, ciğerlerim hoş geldiniz. Yeni bir videodan hepinize merhabalar.
Herkese selamlar, merhabalar. Sen de hoş geldin. Bu arada ismini alabilir miyiz rica etsek?
Adım Aysima.
Aysima. Hoş geldin tekrardan Aysima.
Aysima güzel bir isim.
Hoş buldum.
Anlamı ne?
Ay yüzlü demek.
Şaka yapıyorsun.
Evet.
Aysima'dan geliyor.
<chuckles> Evet.
Ya ay siması ay işte abi yani. Bu kadar da bunu da sormazsın ya.
Aynen, siması ay.
<laughs> Farklı bir anlamı vardır belki diye sordum.
<chuckles>
Hangi burcuz Aysima?
Kova burcuyum, özgürlüğün burcu.
Kova burcu.
Ya abi ben senin bu yapmacık burç sormalarını anlamıyorum. En son acaba nerede sen
<laughs>
<chuckles>
burç şey yaptın yani?
Ben değil. Ee, şu an kaç tane?
Ama burçlarını da merak ediyorlar. Ben de izlerken videolarınızı burçlarını merak ediyorum.
Evet. Bak. Lütfen tespit yapma.
Abi size bir şey söyleyeyim mi?
<chuckles>
Bu olay tespitten değil. İnsanlar bunu merak ediyor olabilir de yani bizim programımızda senin burcunun bence hiçbir alakası yok.
Nasıl yok? Nasıl bir burç, nasıl bir olay yaşıyor?
Bence birazcık var. <chuckles>
Bak şöyle bir mantık var burada. Nasıl bir burç, nasıl bir olay yaşıyor ve bu olaydan nasıl bir e, çıkış yapıyor?
Bak sen şu Allah'ın işine.
Mesela şimdi Kova burcu böyle bir olay yaşamış. Bakalım bu olaydan nasıl kurtulmuş? Mesela sen hangi burçsun?
Başak.
Aslında evet, ben hayatı çok fazla sorgulayan bir insan değilim. Olayları da çok fazla sorgulayan bir insan değilim ve başıma ne gelirse de bundan geldi zaten.
Yani o bir Başak Burcu olsaymış bunları yaşamayacakmış Altuğ. Çünkü Başak Burcu, evet, Altuğ mesela çok temkinli.
Başak burcu çok temkinlidir ama.
Hayatta yanlış bir şey yapmaz.
<chuckles>
Yanlış yapıyorum aslında, burcumun özelliklerine de uyuyorum da bana yine de bir anlamsız ve bir saçma geliyor, bilmiyorum. Çok kaptırmıyorum kendimi o konuya. Seni birazcık tanıyalım.
Ben dediğim gibi Aysima, yirmi üç yaşındayım. Samsun'da yaşıyorum.
Neler yapıyorsun?
Başka
Okul okudun mu? Şu an çalışıyor musun?
Evet, mezun oldum.
ne okuyorsun?
Neden mezun oldun?
on dokuz Mayıs'ta mezun oldum. <chuckles> Okuduğum bölümü de söylemeyeyim.
Aa, şu an bütün e, bölümler oturdular ve dediler ki Aysima acaba hangimizin bölümünden mezun oldu?
<laughs>
E
Yani, evet, çok da önemli değil çünkü hiçbir şey olamadım sonucunda.
neler yapıyorsun? Çalışıyor musun peki?
Hiçbir şey yapmıyorum. İngilizce ve matematik dersleri veriyordum, eee, kış zamanları küçük öğrencilere, küçük yaştaki öğrencilere. Onun haricinde şu an hiçbir şey yapmıyorum.
Ne zamandan beri bizi izliyorsun?
Yani, çok uzun bir süre, hatta bayağı ailecek izliyoruz. Ablalarım da izliyor.
Ailecek.
Ailecek selamlar.
Teşekkürler. <laughs> Bütün aileye selamlar.
Ablaların ablaların evli mi bekar mı?
Bekar.
Kaç yaşındalar maşallah?
yirmi altı yirmi yedi size hangisi lazım?
Ben yirmi yediye <laughs> talibim olursa <laughs> en sevdiğim sayı.
<laughs>
Ee, seni rahatlatabildiysek, biraz gevşetebildiysek başlayalım mı?
Hı hı. Başlayalım.
Tamam.
Başlamadan önce şunu söylemek istiyorum.
Evet.
Arada sırada shorts videoları atıyoruz, kısa videolar. Arada sırada da böyle uzun videolar. Bazen de Twitch'ten yayınlar. Eğer bizi gerçekten seviyor ve destekliyorsanız bunlara birer kalp, birer yorum, birer beğeni bırakırsanız seviniriz. Sizleri Gerçekten seviyoruz, haberiniz olsun.
Amin.
Koskocaman bir aileyiz ve dört yüz bine sadece on beş bin kaldı.
İçimden amin dedim.
Lütfen saflarımızı sıkılaştıralım. Sayın Bordo Bereliler. Ayrıca programa katılmak isteyenler aşağıda bıraktığımız ve hiçbir zaman yukarıya çıkmayan şu aşağıdaki Instagram adreslerinden hikayelerini anlatabilir. Sendeyiz Aysima.
Benim hikâyem şu şekilde başlıyor. Benim annem ve babam memur. Lisede bir dönem ortasında memlekete de biraz daha yakın olalım falan muhabbetiyle
Bir şey söyleyebilir miyim Aysima'cığım? Önce ne anlatacaksın mesela, bunu bilsek?
hayatımda üç ay boyunca bulunan sevgilimin nasıl trans erkek çıktığını anlatacağım.
Oh my god.
üç ay boyunca trans erkek. Kim?
üç ay boyunca bunu anlayamamış olman daha oh my god bence de.
<chuckles>
Neyse. O çok güzel. Seni dinliyoruz.
Hepsini anlatacağım.
Tamam, seni dinliyoruz.
<chuckles>
Sendeyiz.
Maşallah. Buyurun.
Şöyle, benim babam memur ve lisede dönem ortasında tayin aldırdı. Dolayısıyla, böyle, çok okuluma, arkadaşlarıma falan uyum sağlayamadım. Çok fazla onlarla kaynaşamadım. Çok fazla yalnız kalmıştım ve sosyal medyaya sarmaya başladım. Canlı yayınlara, chat sitelerine falan bakıyorum. Bir tane chat sitesi buldum ve orada takılmaya başladım. Ve ben chat sitesindeyken chat sitesi canlı yayın sitesine dönüştü. Bu canlı yayın sitesinde de ilk bulunan, ilk canlı yayın yapan kişilerden biriyim ve zamanla da çok fazla orada tanınmaya başladım. İşte, öyle bir noktaya geldim ki artık beş senenin sonunda kime adımı sorsan ya da bir şey söylemek istesen, "A, tamam iletiriz." falan denilecek bir noktaya geldim. Bir gün, böyle, artık tabii üniversiteye geçtim, büyüdüm. Artık siteden de kopmaya başladım ve sitede bakıyorum kim var, kim yok, kim gelmiş, kim gitmiş. Bir çocuk gördüm. Çok yakışıklı, yüzü çok tatlı. O kadar güzel ki kız güzelliği derler büyüklerimiz. Aynı o şekilde ve profilinde L G B T bayrağı var.
Bir şey söyleyebilir miyim? Sormadan edemeyeceğim. Bizden yakışıklı mı?
<chuckles> Size çok benziyor.
Bize çok benziyor.
Bence sizin kadar yakışıklı.
Bizim kadar yakışıklı.
Olamaz yani. Bizim kadar yakışıklı olsa duramaz.
Heh, bir dakika. Kameraya dokuz atacağım sen.
<laughs> Ben
dokuz.
O kadar yakışıklı ki, yani profiline de L G B T bayrağı koymuş.
atmayacağım abi.
Şey dedim, yazık etmiş kendine. Çünkü gay olduğunu düşündüm. Birkaç gün geçti üzerinden. Tekrar aynı kişiyi görüyorum ve tekrar aynı şekilde of yazık etmiş kendine falan diyorum. Hiçbir şekilde yayınına tıklamıyorum. Daha sonra çok kısa bir zaman sonra çok da artık böyle aramın çok samimi olmadığı bir arkadaşım şey dedi, buluşma yapalım. Zaten sürekli yapıyorduk buluşmaları. Siteden de artık soğuma şeyim buydu. Çünkü buluşmalar yapıyorduk, artık reel takılıyorduk falan. Artık böyle bir sanalcılığı bırakmıştık. Tamam dedim, buluşalım. İşte buluşma yerine gittik, hep beraber toplandık. Bir baktım bu benim sosyal medyada gördüğüm, canlı yayında gördüğüm, ay yazık etmiş kendine dediğim çocuk.
Ben üçüncü kezdir söylediğin için tekrar sana bunu sormak istiyorum.
<chuckles>
Yazık etmiş kendine derken mesela hangi konuda yazık etmiş kendine?
Çok yakışıklı ve ben onu çok beğendim ama gaymiş.
Seni kaybettiği için mi kendine yazık etmiş oluyor?
<chuckles> Hayır, ben onu kaybettim.
Yoksa <laughs> erkekliğini kaybetme, kaybettiği için mi?
Evet, erkekliğini kaybettiği için.
Erkekliğini kaybetmiş olmuyor ki. Kadınlığını kaybetmiş olmuyor mu? Nasıl oluyor? Ben anlamadım. Tamam. Neyini kaybetmişse birazdan anlayacağız.
Neyini kaybetmiş oluyor? Gittim, oturduk, sohbet ettik akşama kadar ama her ona baktığımda, yani, bakışlarını yakalıyorum bana karşı ve dikkatimi çekiyor ama çok da umursamıyorum. Çünkü o gay. Akşam oluyor, evime gidiyorum ve buluşmayı
<laughs> Ama öyle bir söyledi ki şey var. Benekli Ayhan abi var ya.
<laughs> Bu gay mi?
Bu, bu gay mi diyor. <laughs> Onun gibi <laughs> tutan...
Ama
<laughs> Öyle bir şeye tutuldum ki hayatımda ilk kez bir gay bu şekilde anlatıldı yani.
<chuckles>
Altuğ bana bazen böyle gelip gelip bu gay mi? Bu gay mi diyor. Şimdi sen öyle deyince.
Çok seviyorum bu arada. Harbiden buradan selamlar.
Aa.
Ay seviyorum, sempatik buluyorum.
<chuckles>
Çok şey bir adam. Bence işi, işi dışı çok bir bir adam. Çok da kuramadım. İnsanları överken benim gibi olun. <laughs>
Neyse e çünkü gay.
Akşam oluyor, o buluşmayı ayarlayan arkadaşım bana mesaj atıyor. İşte, "Kanka bugünkü, işte, şu çocuk, onun adı da ne olsun?
Ferit.
Pilav diyelim ona." <chuckles> Ferit diyelim, tamam, Ferit diyelim.
Ferit, Ferit diyelim, Ferit.
İşte, "Ferit seni çok beğenmiş, seninle konuşmak istiyor, bir kere konuş." Dedim ki "Kanka o gay." "Hayır." dedi, "Ya, ne saçmalıyorsun, gay falan değil kanka, bir kere konuş, çok istiyor." Dedim ki "En fazla ne olabilir ki? Zaten çok merak ediyorum böyle şeyleri. Sürekli böyle bir transa sorduk gibi videolar izliyorum." Dedim en fazla ne olabilir ve verdi bana numarasını.
Neye güldün?
Başladık konuşmaya ve biz o gece L G B T'ye dair, gayliğe dair hiçbir şey konuşmadık ve sabaha kadar sohbet ettik.
Ne bileyim.
Ertesi gün de aynı şekilde. Yani biz bütün günler artık böyle sabaha kadar sohbet ediyorduk ki ikinci gün de sevgili olduk zaten.
E sen zaten gönlün vardı. Baktın çocuktan da çocuktan da bir elektrik alınca
Çok beğendim. Zaten çok beğen beğenmiştim.
Ama şöyle bir şey söylüyorsun ki hani gayliğe dair hiçbir şey konuşmadık derken böyle farz et ki benimle buluşsan erkek
Ama benimle mesela flört etmek için konuşuyor ve yani zaten amacı direkt belli ama ben onun gay olduğunu düşünüyorum. Biraz garip yani benim orada biraz sorgulamam gerekiyordu.
her gerekiyor olabilir ama normal bir insanla konuştuğunda mesela ben sana erkeklik üzerine ne anlatabilirim ilk gün? Onun gibi düşün.
Ya, bilmiyorum <chuckles> ama o gay.
<laughs> Evet.
ama gay.
E
Neyse.
Gay değil bu arada. Her neyse biz artık böyle ikinci gün sevgili gibi falandık. Net bir şekilde konuşmuyorduk ama biz bayağı sevgiliydik yani. Böyle bir hafta artık oldu olmadı. Zaten sitede takılıyorum çünkü bütün gün onunla konuşuyorum. Şey dedi, "Silebilir misin siteyi?" "Neden?" dedim. İşte dedi, "Orada takılmanı istemiyorum. Orada herkes flört takılıyor." Yani ben kimseyle flört etmiyorum ama dedim tamam zaten sıkıntı yok. Yani yeter ki bize bir zeval gelmesin. Her şey çok güzel çünkü ve takılmıyordum zaten sitede. Daha sonra siteyi sildim. Çok kısa bir zaman sonra da o buluşma yaptığımız, hep beraber buluştuğumuz arkadaşlarımla görüşmemi kesti. Artık etrafımda hiç kimse kalmamıştı. Onun, yani ona dair bana bir şey söyleyebilecek hiç kimse zaten kalmamıştı da normal arkadaşlarım da kalmamıştı. Hayatımda bir tek o kalmıştı.
Artık biz böyle bayağı çok güzel bir noktaya gelmeye başladık. Her şey çok güzel ilerliyor. Sürekli buluşuyoruz, görüşüyoruz ve bu arada bir ayrıntı vereceğim. Kolunda bir dövme var. Yani kolunda bir sürü dövme var da bir tane kız ismi yazıyor. O da ne olsun? Ayşe olsun. Kolunda Ayşe yazıyor. Şey dedi, ölen kız kardeşimin ismi.
Allah rahmet eylesin.
<chuckles> Ama şey, yani, ııı, direkt salak mısın falan demeyin çünkü şey, eski sevgilisi falan çıkmayacak.
Yo, zaten öyle bir şey beklemiyorum ben.
Ben çok değişik şeyler beklemeye başladım.
Ama neyse. <chuckles> Kolunda bir kız ismi yazıyor dediğim gibi ama ben ailesindeki herkesle görüşüyorum. Her şey çok güzel. Annesiyle görüşüyorum falan ve bir tane engelli bir abisi var. O da sürekli biz onunla telefonda konuşurken ona Ayşe diye hitap ediyor. Şey diyor, işte, ölen kız kardeşimin adını söylüyor falan. Onu da çok fazla umursamıyorum. Artık böyle üçüncü ayımıza falan gelmişiz. Yüzük takmaktan falan bahsediyor. İşte, ailemle tanışmak istediğini söylüyor. O kadar dik duruyor ki karşımda, ailemle tanışmak istediğini söylüyor. Eee, bir gün telefonum çaldı, bir ablam aradı beni. Bu ablam da bu canlı yayın sitesinden. İşte, "Naber, nasılsın?" falan filan. Dedim, "Abla biri var, <chuckles> çok farklı." <chuckles> Dedi, "Ablacığım bir fotoğrafını at ya ben de göreyim belki tanırım." dedi. "Abla" dedim, "Sen tanımazsın, sitede çok az takıldı." Çünkü ben benim o gördüğüm üç dört günlük süre zarfında takıldığını düşünüyorum. "Çok az takıldı, sen tanımazsın ama yine de atayım." dedim. Ablaya fotoğrafını attım ve abla şok. <chuckles> "Ablacığım" dedi, "Sana iki sene önce çok güzel bir kız fotoğrafı atmıştım. Eee, bir tane de çok yakışıklı bir erkek fotoğrafı atmıştım. Hatırladın mı?" "Evet abla." dedim, "Hatırladım." "O kız bu çocuk olmuştu demiştim. Bunu da hatırladın mı?" dedi. "Evet." dedim, "Hatırladım." Evet, ben hatırladım ama tiplerini hatırlamıyorum. Çok yakışıklı ve çok güzel bir kız hatırlıyorum.
Aa.
İşte, dedi, "O çocuk bu çocuk." Abla dedim, "Hayır, yanılıyorsun. <chuckles> O çocuk bu çocuk olamaz."
Ama şöyle bir şey var. Senin iki sene önceki bir şeyi böyle hatırlaman, ne bileyim ben dedim gerizekalılık falan mı var? Ben dün ne yediğimi unutuyorum yani. Abim bana bir hafta önce bir şeyin e,
Alto seninle alakalı. Ben seni küçükken düşürdüğüm için öyle. Herkes de öyle değil.
<chuckles>
olabilir yani bir fatura ile ilgili bir şey attığı zaman bile hatırlamıyorum. Senin bunu hatırlaman mucize ama çocuğun yüzünü hatırlamaman da.
Bunlar aralarında şey diye konuştunuz galiba. Ha, bu kız bu çocuk olmuş diye konuştuğu için hatırlıyor olabilir.
Evet, yani, bu çok net aklımda kaldı çünkü bu çok garip bir şey ve erkek olduğunu öğreniyorum falan. Bu çok garip gelmişti. Abla da direkt bana anlatmıştı. O da benim ilgimi çektiğini biliyordu böyle şeyleri, böyle garip.
Şimdi böyle konularda ben açıkçası şöyle bir şey söyleyeyim. Sen bu süreçte bunu nasıl anlayamadın? Yani iki sene önce sana böyle bir resim atmış. Bu çocuk iki sene sonrasında böyle bir operasyona girmiş. Ben zannetmiyorum ki iki sene içerisinde vücuttaki bütün oluşumlar bir kadın bir erkeğe dönebilsin. İlla ki bir şeylerde fail olurdu yani.
Aslında şöyle, hiçbir operasyon geçirmemiş ve ben bu insanla çok kez buluştum. Yani aradan iki sene geçti. Abla bana o iki sene önceki muhabbette de bütün operasyonlarını geçirdiğini söylemişti. Üzerinden iki sene geçti. Ben onunla sevgili oldum ama hâlâ hiçbir operasyon geçirmemiş aslında. Ben tabii şok oldum. Yani ne yapacağımı şaşırdım. iki gün boyunca onun hiçbir aramasını, hiçbir mesajını açmadım. Hiç konuşmadım yani onunla görüşmedim. Artık iki gün sonra şey noktasına gelmişti. Evine geleceğim, işte, başkasını mı buldun, ayrılmak mı istiyorsun, konu ne bana anlat falan. Bu Noktaya gelmişti.
Bir saniye.
Bunları da umursamadım.
Olay örgüsü bozulmadan sadece hepinize tek bir soru sormak istiyorum. Altı buna sen de ben de kendi hesaplarımızdan yorum olarak yazalım. Aynısı sizin başınıza gelseydi.
Hı.
Aynı olay başınıza gelseydi. O an ne yapardınız? Yorumlarda hepiniz yazarsanız teker teker hepinize cevap verelim.
Ben bir bitsin ondan sonra karar vereceğim.
Tamam mı? Tamam. Ben de söyleyeceğim, sen de söyle. Siz de yorumlarda yazarsanız sevinirim.
Tamam.
Buyurun, devam edelim.
Bunu ben de çok merak ediyorum. Başkaları ne yapardı, nasıl tepki verirdi, nasıl karşılardı?
Ama sadete gel yani artık.
Tamam, tamam.
Patlattın yani.
Çok hızlı çok hızlı geçiyorum artık.
Tamam, bekliyoruz artık.
En son şey noktasına geldi. Eline b bilet alıp, işte, bana geleceği bileti alıp fotoğrafını attı ama üzerinde ismi kapalıydı. Eee, ben, işte, "Elini koyduğun yerde ne var?" dedim. "Orayı çekip at." dedim ve, işte, konuyu değiştirdi, farklı muhabbetler açtı. "Hayır, geleceğim ben, sen ne saçmalıyorsun?" falan gibi. Orada direkt patladım zaten artık. İçimdeki her şeyi boşalttım. İşte, bağırıp çağırmaya başladım. Aynı şekilde o da çok fazla ağlamaya başladı. "Kız mısın, erkek misin, nasıl oluyor, nasıl bir şey bu, ben bir kadınla mı sevgiliyim?" falan gibi şeyler söylemeye başladım. Ağladığı için hiçbir şey anlayamıyordum zaten. En son, işte, o da sakinleşti, ben de sakinleştim. Dedim "Anlat." İşte, dedi "Evet, ben kadındım ve erkek oldum ama bu baştan beri böyleydi. Daha sonra verdiğim bir karar değildi." dedi ve "Sana söyleseydim başta kabul etmeyecektin." dedi. "Evet." dedim, kabul etmeyecektim ama bunu bilmek zorundaydım yani. Şu an yine kabul etmeyeceğim ama bunu bilmek zorundaydım. Bu şekilde çok fazla kavga etmeye başladık. İşte, bir zaman sonra çok fazla ağladığı için bayağı görüntüyü açıp kafasını duvarlara yapıştırdığı için dedim "Tamam, yanındayım, sıkıntı yok." Ağlayan insana da asla dayanamıyorum. Bu şekilde ilişkimiz bir sene boyunca devam etti. bir sene boyunca ben sürekli her fırsatta ayrılmaya çalıştım.
Şaka yapıyorsun.
Hiçbir şekilde ayrılamadım.
O halde
Bu çocuk çok uzak bir yerde mi yaşıyor bu arada?
Çok fazla uzak bir yerde yaşamıyor. iki buçuk saat uzağımda yaşıyor ama gelip gitmek problem oluyor. Çok fazla görüşmüyorduk ama buluşuyorduk da yani sık sık haftada bir kere buluşuyorduk.
bak ne olursa olsun hikayenin burasına kadar her şeye tamam. Ama hikayenin burasına tamam değil yani.
Yani şimdi şöyle bir şey var. Böyle bir şey üzülmesin diye de devam etmezsin ya. Hani hani kendimi senin yerine koydum da.
Ama ben de seviyordum onu. Ben de sevdiğim için çok da fazla koymamıştı ama şey gibiydi artık, ımm, ben ayrılmak istemiştim ve o beni hiçbir şekilde bırakmamıştı. Artık ben de nefret etmeye, iğrenmeye başlamıştım ama eğer o şekilde "Tamam Aysima, ben sana yanlış yaptım ve bu şekilde bitsin." deseydi içimde bir ukde kalırdı ve belki ben dönerdim ona ama artık
Ama şöyle bir şey var. Demek ki senin için çok büyük bir sorun değildi yani ya da bu.
Yani, bilmiyorum. Hiçbir ameliyatın olmamış bu arada. Göğüs ameliyatı da dâhil. Bunlar korse takıyor ilk, eee, aşamalarında ama o artık büyük bir yaşa da gelmişti aslında. yirmi dokuz yaşındaydı. Hiçbir ameliyatın olmamış. Sadece bu hormon hapları falan kullanıyorlar. Hormon iğneleri kullanıyorlar.
Peki ondan intikam mı aldın?
Onları kullanıyordu. Hayır, <chuckles> intikam da almadım.
Nasıl ayrıldın peki? Nasıl devam ettin? Nasıl ayrıldın?
Abi çok değişik şu an ya.
Artık, eee, sonlara doğru Kesinlikle emindim. Beni aldatıyordu ama asla benden de ayrılmıyordu. "Aldatıyorsun." diyordum ya, bildiğin aldatıyorsun yani bitti artık ama beni de bırakmak istemiyordu. Saçma bir noktaya gelmişti ve ben de öyle engelledim ve bitti. Ya, aslında bu kadar basit değildi ama artık hayatında başkaları da vardı galiba. Ben ayrılınca da artık çok da
Senin bu çocuğu hiçbir ameliyat olmadan, çocuğu diyorum ya, senin bu kızı hiçbir ameliyat olmadan anlamama şansın sence de çok saçma değil mi? Hani elini tutsan bile anlarsın yani, bir erkek eliyle bir kızın eli bile olmaz.
Hayır. <chuckles> Sesi çok kalın.
Bir kere öpsen öpsen anlarsın.
Dur bakayım.
Dudağının yapısı bile farklı olur yani kadınla erkeğin.
Çok ama çok yakışıklı diyorum. Ama çok yakışıklı bir erkek, sakalları var, sesi çok tatlı, yani tam bir erkek sesi. Aynı sizin gibi çıkıyor sesi.
Bir tane şey vardı. <laughs> Bizim önceki bölümler çok önceden bir tane böyle bir konu vardı. Bir tane kız şey demişti.
Evet. Hiç mi yoklamadım mı?
Böyle bir bir yoklayın falan demişti. Öyle bir şey olmadı mı yani?
<chuckles> Bu arada Ayşe onun adıymış.
Bir yoklanmadı mı?
Göğsünde de bir çıkıklık vardı ama şey diyordu, işte, kemik, işte, ameliyat olacağım, bir kemik çıkıklığı gibi ya bir şey anlatıyordu. Yani orada bir şey söylüyordu, bir kemiklerle alakalı bir şey söylüyordu ve sürekli ameliyat olacağını, işten izin alacağını falan anlatıyordu ama hiçbir şekilde ameliyat olmadı.
Zaten her göğüslü erkeği de böyle kadından dönmüş sanmayın.
Ne göğüs ameliyatı
Jinekomasti diye bir hastalık var yani.
<chuckles>
Erkeğin göğsü de olabilir. Bu bir hastalık. Buradan belli olmaz zaten.
Ama yine de ne bileyim, yine de çok şey ya.
Eğer ki sesinden anlayamıyorsan, şurada kemiğinden anlayamıyorsan ya da atıyorum.
Göğsü dümdüz duruyor. Sadece öyle, hani, kasılır ya da, işte, çok fazla hareket eder ya.
Kimlik? Kimlik de mi görmedin? İsmini görmemişsin. Hiç mi kredi kartı yoktu? Ben anlamadım ki.
Kartı falan vardı ama kartında ismi yazmıyor. Kimliğini falan da görmemiştim ve ismini de değiştirmemiş. Her şeyi kız ismi, A Ayşe yani. Okulundaki dövmede, işte, güya şu an farklı bir isim kullanıyor, erkek ismi kullanıyor ama gerçek adı aslında o kimliğinde yazıyor.
İyi de kolu, kolundaki dövme kendi kendi adının dövmesi mi?
Evet, kendi adının dövmesini yaptırmış. O da çok saçma aslında. Bundan kurtulmaya
Aa.
Ben
çalışıyorsan neden dövmesini yaptırıyorsun?
Kurtulmaya çalışıyorsa ama normalde yani kim kalkıp kendi adını koluna dövme olarak yaptı ki, çok gerizekalı bir şey bu da yani.
yani o belki de kaybettiği kişiliğini, kaybettiği ismini oraya yazmak istemiş.
Evet.
Ben de şey sandım Ayşe'yi. Acaba dedim yatalak abisi daha önceden kadındı da o da dönüp erkek mi oldu? Vallahi öyle düşündüm.
He, aynen. Abisi o şekilde hitap ediyor ama şey diyor, işte, diyor, "O hasta, işte, çok fazla bilemiyor." falan bu şekilde.
Üsküdar'da Harem sahilde arkadaşlarımla beraber yürüyoruz. Daha lisenin başları falan. Çocuğuz daha yani. Bir tane kız ama sana yemin ediyorum bir içim su.
E.
Bacakları kızım var ya bembeyaz böyle manken gibi yani. Öyle bir boy falan.
E.
Biz daha çocuğuz lan, kıza bak diyoruz. Kız dediğimde işte bizden o zamanlar üç beş yaş büyük, yirmili yaşların başlangıcında. Erik gibi yani kız. O kadar güzel ki böyle bütün sahili peşine takar.
Evet.
Biz böyle takip ettik. Oğlum diyoruz bu gerçek olamaz. Birbirimize böyle şey yapıyoruz yani, o pozisyondayız. O arada da çocuklar harem sahilde atlıyorlar işte arkadaşlarımız falan. Bu kız kafayı kaldırdı. Sahile baktı. Sonra yanındaki arkadaşına döndü ve şöyle dedi. Çocuklara bak nasıl yüzüyor. Sana bir şey söyleyeyim mi?
<laughs>
Sana bir şey söyleyeyim mi? Beynimden vurulmuşa döndüm.
Peki bu kızın sesi ince kibar bir naif ses olsaydı ve sana hiçbir şekilde gösterseydi ve elletmeseydi anlayabilir miydin?
Anlardım abi.
Nasıl?
Abi ben onun kulak memesinden bile anlarım.
Ya sen kafayı yemişsin.
<laughs> Ben onu anlarım abi.
Senin mem- memelerle ilgili bir sıkıntın var.
Ben onu anlarım. Hiçbir şekilde kaçmaz.
Geçmiş olsun. Peki e, bu hikayeden nasıl bir ders alalım?
Teşekkür ederim.
Buradan nasıl bir şey çıkartalım?
Son aslında ben bir şey daha söylemek istiyorum.
Söyle.
Çok trajedik bir şey geldi başına demiştim telefonda konuşurken size. Şöyle bir şey, eee, biz ayrıldıktan iki ay sonra da bir trafik kazası geçirdi.
Aa.
Eee, trafik kazası geçireli şu an yedinci ayı falan. Öl öldü, hayatını kaybetti. Bu şekilde.
Nasıl? Öldü mü?
Evet, hayatını kaybetti.
Hadi be. Sen de öyle bir anlattın ki düğüne gitmiş gibi çocuk.
Allah rahmet eylesin.
İşte baştan da söylemiyorsun. <laughs> Tövbe Allah, mekanı cennet olsun.
Allah rahmet eylesin.
<laughs> Sen de bizi güldürüyor musun, öldürüyor musun bugün anlamadım yani.
Aa, şu an bir kötü oldum. Keşke böyle söylemeseydin ha.
Bir kötü oldum ama bir de üzülemedim.
Niye?
Bilmiyorum, çok her şey, hiç böyle bir şey beklemiyordum.
Eğlenceli söyledi değil mi?
Evet.
Ben de çok üzülemedim çünkü sadece bir kere değil, çok kez aldatılmışım.
Oğlum,
Çok üzülemedim.
Yok be. Seni aldatan insanın bakma ben
Tabii ki de sevinmedim ama.
o kadar e, o kadar şey yapma.
biraz şeydeyim ama
Ne kadar seni aldatmış olursa da olsun.
sonuçta ölmüş yani artık daha.
Hem ölmüş olması ayrı bir sıkıntı, e, hem aldatmadan önceki e, psikolojisine bakarsak pek e, psikolojisi de belki de normal değildi.
Peki.
Zaten cinsiyet değiştirmiş, zor bir süreç, hormon hapları, demek ki haptan bütün karıya kızı atlamaya çalıştı, öyle bir şey de olabilir. Hormonlar fazla geldi falan. Mekanı cennet olsun diyelim. Allah günahlarını affetsin.
<laughs> Ama sen de çok kötü söyledin ya.
Hımm.
Hala şey gibi yani. O da lahmacunu işte soğansız sever. Onun gibi.
Evet.
Çok normal yani.
Olsun, olsun.
Ölmüş.
Sen de
Bize bağlandığın için teşekkür ederiz.
Hayır.
sen de en az e, bizim kadar kırıksın.
Evet. Ben artık sektim.
<laughs>
Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Burada bizi yadırgayacak çok insan olabilir. Ben kendi artık kişisel hayatımdaki sorunlar benim için umurumda değil. Yani başkasının ölmesi de e, çok da fazla şey değil. Yani gitti yani artık, anladın mı?
Kendim ölmeyeyim yeter mi?
Yok kendim de ölebilirim. Kendim şu an ölsem kendimi ölmeme tutulmam yani.
Yo hayır, ben asla öyle bir şey yok. E, empati duygum gitgide gelişiyor.
Benim gelişmiyor. Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Sürekli artı bir basıyorum yani.
Bitti yani.
Devam.
Harbiden bitti. Teşekkür ederiz bizimle böyle bir şey paylaştığın için.
Peki sana bir şey soracağım.
Rica ederim. Hı hı.
Peki sana bir şey soracağım. Ne soracağımı unuttum ya.
Evet.
Vallahi ne soracağımı unuttum.
Çıkarmamız gereken ders.
Ha, şeyi söyleyecektim. Ee, ablana selam benden yirmi yedi yaşında olan.
<chuckles>
Bir de şey, e, bu videonun bence ana sözü o biraz önce şey var ya, bir yoklayın diyen kız.
Ha.
Harbiden oydu yani.
Ya bir yoklayın da hikaye yani.
Sorgulasınlar.
Yoklayınca da aslında hiçbir şey çıkmayabilir yani. Ameliyat olmuş olabilir.
Onu da anlamıyorsan zaten boş ver baba.
Şey, ameliyat izleri oluyor, buradan size taktik olsun.
Yapacak bir şey yok. Ha, sen bayağı araştırdın. Aa,
Hı?
Tamam, ben biliyorum artık.
sen bu konudan bir daha bir daha bu konudan yara yemem diyorsun ha.
Asla.
Kendine çok iyi bak.
Teşekkür ederim.
Kendine çok iyi bak.
Bir şey diyeceksen diyorum.
Siz de kendinize iyi bakın.
Beni ameliyat izi falan varsa beni kesin öyle zannedebilirler çünkü bu arada. Öyle söyleyeyim <laughs> çünkü iki üç kere ameliyat oldum.
<laughs>
Fıtık ameliyatı bu arada, şey değil. Ektirme, çıkartma, <laughs> ekleme yok.
Aldırdı.
Evet,
Aldırdı,
Geçmiş
kesin öyle sanarlar yani.
rahatladı. Altu sen gay misin?
Bu gay mi?
Seni öpüyoruz. Üç, üç evetle
Hoşça kal.
Hoşça kalın.
uğurluyoruz. Kendine iyi bak, tamam mı?
<chuckles> Tamam. <chuckles> Görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Bye bye.